Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltı için nefis bir önerim var bugün sizler için. Tost ekmeği kullanacağım ben ama normal ekmekle de yapılabilir tabii ki. Şöyle öncelikle tost ekmeklerimin kenarlarını alıyorum. Onları ziyan etmeyeceğim. Daha sonra tereyağında şöyle baharatla çevirip çorbalarda kullanılmak üzere saklayacağım. Hepsinin kenarını aldıktan sonra üstüne istediğim malzemeleri yerleştirip fırına vereceğim. Şimdi şöyle tost ekmeklerimi diziyorum. Fırınımı bu arada ayarladım 190 dereceye. İsterseniz alt üst ayarda da pişirebilirsiniz ama ben böyle kıtır istemiyorum ekmekleri. O yüzden fırınımın ızgara bölümünü ayarlıyorum. Böylece üstündeki malzemeler güzelce eriyor, kızarıyor ama alttaki ekmek yumuşacık oluyor. Önce kaşar peyniri dilimleri koyuyorum. Üzerine sucuk dilimleri koyacağım. Siz yine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. İsterseniz pizza gibi yapın, isterseniz beyaz peynirli karışım hazırlayıp sürün. Hiç fark etmez. Şöyle sucuklarımı birbirine yaklaştırıyorum. Çünkü piştikçe küçülüp birbirlerinden ayrılacaklar. Ondan sonra da biraz domates dilimleri yerleştireceğim. İsterseniz burada yine sosis, zeytin, yani ne aklınıza gelirse, ne seviyorsanız onu koyabilirsiniz. Bu arada alt üst ayarda pişirirseniz pişmesi daha uzun sürecektir. Ama benim gibi ızgara ayarını açarsanız 5-10 dakika gibi kısa bir sürede hemen hazır olacaktır. Hemen kızardılar bile gördüğünüz gibi, artık servis etmeye hazır. Umarım hoşunuza gider. Piştikten sonra üzerine şöyle birazcık da kekik serpiyorum. Ve artık afiyetle yenmek üzere sofraya götürüyorum. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.